Hello, selamlar herkese. Siyahtan Bozma kanalındasınız şu anda. Ben Deniz Eren Namı Deniz Kızı. Bugün yanımda kocam <laughs> Bey var. Ve biz bugün
O meşhur şeyi deneyeceğiz.
acayip güzel kokuyor ve ilk önce tabii ki limondan başlayacağız. Bunlar acayip sükse yaptı. Demek doğru böyle.
Evet, benim de aklımdan o geçti.
File markette direkt böyle, hatta şöyle göstereyim. Yo.
Bayağı güzel kokuyor. Oha.
Oh, gerçekten.
Tam limon kokuyor yani hiç.
Şöyle direkt limon kabuğunun içerisinde şöyle biz tabağa aldık çünkü bayağı soğuk. Çok güzel kokuyor ya.
Ha. İngilizcemiz var, anlıyoruz.
Çok merak ettim ama ne yapayım.
Şuradan tutarım ben. Oldu.
Hey.
Aa.
Benim çok hoşuma gitti.
Sonradan geliyor.
Şimdi seni etkilememek için tepki vermedim de.
Ya işin kötüsü ben az önce dişlerimi fırçaladım.
Aferin.
<laughs>
Anlamadın mı o yüzden?
Ya biraz daha fazla almam lazım. Şu kabuğu ayırsak ya buradan.
Açık kaldırmaya çalıştım, yapamadım.
Ha.
Hmm.
Kıyısından köşesinden almaya çalışıyoruz. Şöyle yapalım.
Şey, çok güzel.
Ha, bunu kenara attık, tamam. Şimdi şöyle diyelim.
Çok net gelen tatlar limon.
Limon kabuğu.
Limon kabuğu mu bilmiyorum ama süt çok güzel geliyor. Böyle hani doğal dondurmacılar vardır ya, hani böyle kendi yapımı falan.
Hmm.
Onlar gibi aynı, bayağı iyiymiş.
Yani dişimi fırçalamama rağmen bayağı geliyor.
Hmm.
Bak bu yazın sıcakta bir gider.
Hmm.
Bak bir gider. Hem ferah limondan.
Ama bunu elde tutabilme şeyli bir şey yapmaları lazım bence.
Onun için şey, kafelerdeki gibi sleeve gibi bir şey yapmaları lazım tutmak için.
<laughs> Evet. Bu da böyle portakal. <laughs>
Hmm, güzel.
Güzel değil mi?
Hı hı. Çok güzel yapmışlar.
Değil mi?
Bunu ben daha çok severim.
Kesin.
Hmm, çok güzel. Ben devam edeyim. Bu çocuk daha almadı herhalde.
<laughs> Yedim.
Aldı mı? <laughs>
Hmm. Hmm.
Daha aromatik limona göre.
Hmm.
Evet.
Yo, o da aromatik.
Ama bunda daha böyle portakal
Oo.
Hmm.
kabuğu.
Sen sevmiyorsun ya, ondan çok ağır geldi sana. Değil mi?
Yo, gayet güzel geldi.
Güzel mi? Hmm.
Hepsini yiyeceğim diye mi?
<laughs> Kandırıyorum seni yeme diye.
Güzel değil bu ya, vallahi hiç güzel değil.
<laughs> Ya vallahi hiç güzel değil bak.
O portakal kabuğunun acılığı var ya.
Hı.
Yo.
<laughs> Yok yok.
Yo. Sana acı gelmiş, tamam hadi sen de çek. <laughs> Sen de diskalifiye oldun. <laughs>
Bir dakika. Şuradan azıcık daha alayım. <laughs> Su düştü bir tanesi.
E ben oturup bunun hepsini bitiririm ki.
Afiyet olsun.
Kaç paraymış bu?
iki yüz lira.
İkisi.
İkisi.
Hmm, normal.
Evet.
yüz liraya denk geliyor bir tanesi yani.
Bir tanesi üç top olsa.
Üç toptan fazladır ya. Derin baksana baya.
Hmm, otuz liraya falan geliyor top. Güzelmiş, beğendim.
Aha.
<laughs> Dolapta var bir tane daha.
Ah, ah.
Tamam al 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 al.
Keseyim. Sonra benim
Ya.
<laughs>
boğazımda kalır.
<laughs>
Portakal soyayım mı sana?
Sana portakal soyayım. Tam ortadan keseyim.
Kabuğu.
Çok keskin bıçağım var.
on üzerinden on bence ya.
Bence de.
Bence dokuz. Onda onluk mu emin değilim ama çok güzel yani.
Hayır.
Bence çok güzel.
Sen on üzerinden on.
on. Hı hı.
Okey, o zaman hiç soruya sormaya gerek yok. Yer misin, yemez misin deme.
<laughs>
Belli ki yeriz.
Kesin yeriz.
Belli ki yeriz yani. Evet. O zaman bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Ne yapalım?
<laughs> Şimdi başka neyle yapılabilir diye konuşuyorduk da kapattıktan sonra sevgili File Market. Böyle o küçük kokulu kavunlar var ya, onlardan bekliyoruz. Teşekkürler. Hoşça kalın.